Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözmeye devam ediyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar, güzel bir soru var. Diyor ki aniden karşısına çıkan bir yayaya çarpmamak için diyor frene basan bir sürücü de kalp atış hızının diyor yükseldiği gözleniyor. Bu bireyde diyor olayları hangi sırayla gerçekleşir? Arkadaşlar böbrek üstü bezinin bir kabuk bölgesi var biliyorsunuz. Korteks dediğimiz kabuk bölgesi ve bir de arkadaşlar medulla dediğimiz öz bölgesi var. Kabuk bölgesinde ne salgılanıyor? Kortizol salgılanıyor. Kortizol, aldosteron ve bir miktar da eşeysel hormonlar salgılanıyor. Eşeysel hormonlar. Östrojen, progesteron, testosteron yani. Peki öz bölgesine ne salgılanıyor? Burada arkadaşlar adrenalin ve nöradrenalin salgılanıyor. Nöradrenalin. Şimdi arkadaşlar normalde kabuk bölgesini kim uyarıyor? Hipofizden salgılanan ACTH hormonu arkadaşlar geliyor buraya uyarıyor. Yani kabuk bölgesi arkadaşlar hormonal uyarılıyor. Bakın öz bölgesiyle ilgili bir hormon yok arkadaşlar hipofizden salgılanan. Burayı kim uyarıyor arkadaşlar? Burası sinirsel uyarılıyor. Beynimizde arkadaşlar bulunan hipotalamustan çıkan arkadaşlar uyartılar sinirsel olarak buraya geliyor ve buraya arkadaşlar adrenalin salgılanmasını uyarıyor diyoruz. Peki bakın bu olay sırasında bir kere duyu organlarına oluşan impulsların diyor beyin iletilmesi. Yani bir kere yayayı görmesi lazım. Bu birinci sırada olacak. Daha sonra arkadaşlar hipotalamustan uyartılar öz bölgesine gelecek. Bakın sempatik sinirlerin diyor adrenal medulla uyarması. Asetilkolin tarafından uyarılan hücrelerden diyor adrenalin salgılanması. İşte arkadaşlar sempatik sinirlerden ne salgılanacak? Nörotransmitter madde olarak asetilkolin salgılanacak. Asetilkolin ne yapacak arkadaşlar? Buradaki öz bölgesini uyaracak ve buradan da arkadaşlar ne salgılanacak? Tabii ki adrenalin salgılanacak. O da gidecek arkadaşlar kalp kası hücrelerindeki reseptöre bağlanıp kalp atışını hızlandıracak diyebiliriz. Bu da arkadaşlar ne oldu? Dördüncü sırada oldu. Cevabımız 3, 1, 4, 2 yani Denizli oldu. Videoda beğenip yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.